Şimdi yumuşama deneyi yaparken vazelinizi, vazelini yapışmaması için, bitümün yapışmaması için çelik tepsimizin üzerine sürüyoruz. Fazla sürmemek gerekiyor. Evet, halkalarımızı yerleştiriyoruz. Ondan sonra bitümü dipten alacağız. doksan derece ısıtılmış bitüm. Enjektörle çekiyoruz daha iyi halkaların içine koymak için. elliye yetmiş bitümümüz. Evet, hal-, halkalarımızın içine enjektör yardımıyla tam halka seviyesine gelecek şekilde. Eğer bitümü fazla koyarsak spatula yardımıyla da üzerini düzeltebiliriz. Halkanın içine, yüzüklerin içine koyduğumuz bitümü yarım saat bekleyeceğiz. Ondan sonra yumuşama deneyinde devam edeceğiz.
Yerleştirirken ufak bir kaza atlattık. Ve, ve yerleştiriyoruz.
Evet, bilyelerimizi koyuyoruz.
Ondan sonra bilyelerimizi içine koyuyoruz.
Ee, bu şekilde ve cam kavanozumuzun içine
Yani cam kavanozu beş derece sıcaklıkta beklemiş suyumuzun, hazırlanmış suyumuzun içine koyuyoruz. Şimdi termometremizi aşağı doğru indiriyoruz. Tam metale değmeyecek ramak kala bırakıyoruz. İndir indir abi. Tamam, tam değmesin yeter. Evet. Şimdi aç abi.
bu şekilde makinemizi açıyoruz. Bunun derecesini ayarlamıştık zaten.
Aynen derecesi ayarlanmış.
Ee, dönüş.
Dönüşümüzü ayarlıyoruz abi. Bir tık çevir orayı. Tamamdır. Şimdi evet dönüyor. O dönen şey suyun dengeli biçimde yayılmasını sağlıyor. Dengeli biçimde dağılmasını sağlıyor. Dönüş devrimizde yüz yüz yirmi civarı arası olacak. Onu ayarlıyoruz. Hassas olduğu için milimlik hareketler. Dakikada bir beş derece artacak şekilde o kendisini otomatik ayarlıyor makine.
Hı. Neyi göreceğiz burada?
Yumuşama elli yetmiş bitümümüz olduğu için şartnameye göre kırk altı ile elli dört santigrat derece arasında olması lazım.
Yumuşamayı göreceğiz. Evet.
Şimdi biz burada bakacağız doğruluğunu. Yarım saat bekleyen malzeme. Bitüm. Otomatikman kendisi hızlanıyor dereceye göre.
Düştü mü?
Şu.
Kaç derece? beş. Biraz sıkıntı var yani. Yo.
Bak bak.
Dediği an söyle.
D.
Kaç? kırk sekiz.
Öteki de D'ydi. Öteki de kırk sekizdi.
O da mı?